Evet sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz tek çift sayılarda sayı problemleri. Şimdi bir sayının üç basamaklı, dört basamaklı veya başka bir basamaktaki sayının tek mi çift mi olduğunu daha önce anlatmıştık. Bugün ise sayıların yazılma şekillerini konuşacağız. Şimdi üç basamaklı bir sayı istediğini söylüyor. Öncelikle kalemimizi bir alalım. üç basamaklı sayı istediği söyleniyor soruda. Gördüğünüz gibi. O zaman ilk yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Bütün sayı problemlerinde olduğu gibi burada da yobumuzu yapıyoruz. Yob yapmak bizim rahatlatıyor. İlla yapılması zorunlu olan bir şey değil. Ancak yaptığımız sürece daha kolay görebiliyoruz bazı şeyleri. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar ilk kuralımız burada yazan tek ya da çift fark etmez. Bunları istemiyorum. Bunu görmeyeceksiniz. O zaman geriye ne olur? yedi, dokuz, dört sayıları yazılabilecek üç basamaklı en büyük sayı. Bunu yapmak çok da zor değildir herhalde. Çünkü buradaki en büyük sayıyı basamaklarımdan en büyük olanına yerleştireceğim. Yani yüzler basamağına dokuzu yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. İkinci büyük sayımız burada yedidir. yediyi de onlar basamağına yerleştirdim. Üçüncü büyük ve son olarak sayımız da dört. dördü de birler basamağına yerleştirdim. Şimdi yapmamız gereken sayıları sırayla basamaklara yerleştirmek. Daha sonra yapmamız gerekense şudur. Burada az önce kapatmış olduğum teki arkadaşlar açıyorum. Biz buna sınıf içerisinde kontrolcü, denetleyici olarak bakmıştık. Kontrolcümüz birler basamağına geliyor. Neden birler basamağına geliyor? Çünkü nedir? Bir sayının tek mi çift mi olduğuna bu basamak karar veriyordu. Kontrolcümüz birler basamağına geliyor ve soruyor. Sen tek misin, çift misin? Hemen ikişer etmiş saymayla soruyoruz. iki, dört, dört çift sayılarda olduğuna göre kontrolcümüz diyor ki sen burada bulunamazsın. Ne yapacağız? Onlar basamağına geçiyoruz. Onlar basamağına bakıyoruz. Ne yazıyor? yedi. Hemen sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, sıfır. Bulunmadığına göre tektir diyor. Hemen diyor ki yediye arkadaşım sen buradan kalk. Senin yerine dört gelsin. dörde de diyor ki sen buradan kalk.
Yer değişin diyor kısaca. Yerlerini değiştiriyoruz. Böylece <clears throat> kontrolcümüzün sayesinde sayımızı tamamlamış oluyoruz. Demek ki yedi, dokuz, dört sayılarıyla yazabilecek üç basamaklı en büyük tek sayı dokuz yüz kırk yediymiş arkadaşlar. Şimdi ikinci problemimize geçelim. İkinci problemimizde sekiz, dokuz, altı sayılarıyla yazabilecek üç basamaklı en büyük tek sayı aranıyor. Yine üç basamaklı olduğunu görüyoruz. Hemen ne yapacağız? Yolumuzu yerleştirelim. Yüzler, onlar, birler. Arkadaşlar, şimdi burada görmüş olduğunuz sayıları buraya yerleştirmeden önce yapmamız gereken az önceki soruda olduğu gibi ne yapmak? Teki kapatmak. Teki kapattığım zaman teki kapattığım zaman ne oldu? sekiz, dokuz, altı sayılarıyla yazılabilecek üç basamaklı en büyük sayı kaçtır sorusu oldu. Artık en büyük sayıyı arıyorum. En büyük olan dokuzumuzu yüzler basamağına yolladık. sekiz onlar basamağına gitti. altı da birler basamağına geldi. Şimdi sırada ne var? Sırada en büyük sayıyı bitirdiğime göre, bununla işim kalmadığına göre artık tekle ilgili soru kısmı geldi. Teki açtık. Biz ne demiştik az önce hikayeleştirdiğimizde? Teke kontrolcü yani denetleyici demiştik. Tek birler basamağına geldi. Birler basamağına soruyoruz. Sen tek misin çift misin arkadaşım? Sayıyoruz. iki, dört, altı. Demek ki altı çift sayı. Diyor ki buradakine sen kalkıyorsun. Başka biri gelecek. Ama kim gelecek? Önce ona bakmamız gerekiyor. Onlar basamağına geliyor. Onlar basamağını sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. Gördüğünüz gibi sekiz de çift bir sayıymış. O zaman bu da birler basamağına oturamayacağından yüzler basamağına bakmamız gerekiyor. Yüzler basamağına gidiyor. iki, dört, altı, sekiz, sıfır. Hmm, demek ki bu tek bir sayı. Bu sayıya diyor ki arkadaşım sen burada oturma. Sen kalk. sekiz ile altıya da diyor ki siz de birer basamak kayın yanlara. sekizi bu tarafa kaydırıyor. altıyı bu tarafa kaydırıyor. dokuzu da buradaydı biliyorsunuz. Buradan alıyor, birler basamağına yazdırıyor. Çünkü diyor senin yerin orası değil burası. Bu sayede artık üç basamaklı yazılabilecek en büyük tek sayı bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Üçüncü bir soruda konumuzu işlemeye devam edelim. Şimdi işin içine sıfır girdi gördüğünüz gibi. Sıfırlı sorularda bazen öğrencilerimiz hata yapabiliyor. O nedenle sıfırlı soru gelmesi iyi oldu. Yine üç basamaklı istiyor. Hemen bir yol çizmemizi yapalım. Yüzler, onlar, birler basamaklarımız. Şimdi daha önceki sorularda olduğu gibi neyi kapatacağız? Çifti kapatacağız. Çifti şu anda işimiz yok. Ne oldu? En küçüğü arıyoruz sorumuzda. sıfır, dört, beş sayılarıyla yazılabilecek üç basamaklı en küçük sayı kaçtır oldu. Şimdi üç basamaklı en küçük sayıyı yazacağız ama en küçük sayımız burada sıfır. Gördüğünüz gibi. Ancak sıfır yüzler basamağına gelir ise sayımız iki basamaklıya düşecektir. Bu basamak, bu basamak iptal olduğu için iki basamaklı bir sayıya düşecektir. O nedenle sıfır yazamıyorum. dördü yüzler basamağına yazıyorum. Şimdi bu sıfır ile beş arasında kim küçük? Tabii ki sıfır küçük. sıfırı onlar basamağına artık yazabilirim. Son olarak da beş birler basamağına geldi. Ancak şimdi az önceki sorularda yaptığımız gibi çifti açtıp açtığım zaman kontrolcü olarak da birler basamağına yolladık. Şimdi burayı kontrol edecek. Burayı kontrol ederken çift olmadığını fark ediyorsunuz. iki, dört, altı, sekiz, sıfır içerisinde olmadığına göre ne yapacak bu? Yan komşuya gidecek. Yan komşuda ne var? sıfır var. sıfır çift bir sayı. O nedenle sıfır ile beşin sadece yerleri değişecek. Hemen sıfır ile beşin yerlerinin değişimini yapalım. sıfıra diyoruz ki sen burada oturamazsın. Senin yerine beş gelsin. sıfır da birler basamağına gitsin. Şimdi bu sayede sayımızı bulmuş oluyoruz. Demek ki bu sayılarla yazabilecek üç basamaklı en küçük çift sayı dört yüz elliymiş arkadaşlar. Şimdi bunu biz zihinden de yapabiliriz. Ancak zihinden yaptığımız durumlarda hata payımız var. Böyle bir durumda hata yapmıyoruz. O nedenle YOP kullanmak en mantıklı ve doğru yol gibi gözüküyor. Son olarak üç basamaklı başka bir sayı oluşturacağız. Bu örneğin diğerlerinden farkı şunu birazdan göreceksiniz. Yapmamız gereken her zaman olduğu gibi bir YOP.
Yobumuzu yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Çift sayıyı çarpılıyorduk. Bunu istemiyorum. dört, altı, dokuz sayılarıyla yazabilecek üç basamaklı önce en büyük sayıyı yazmamızı istiyor. Hemen yazalım. En büyük sayımız dokuz. Sonra altı, sonra da dört. Şimdi arkadaşlar ee, çift sayı kapatmıştık. Bunu açtık. Kontrolcü olarak çift geldi. Birler basamağını kontrol ettiği zaman şunu fark etti ki buradaki sayı zaten çift. İşte böyle bir durumda kimseyi yerinden kaldırmıyor. Direkt sayımızı bulmuş oluyoruz. Demek ki sayımız dokuz yüz altmış dörtmüş arkadaşlar.